Efendim şimdi de birazcık estetik konuşalım, güzellik konuşalım. Malum karantinada biraz ihmal ettik kendimizi. Sıradaki konuğum medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Safiye Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun valla, ben de çok iyiyim.
Evet.
Güzellik konuşacağız. En sevdiğimiz konulardan biri.
Değil mi? Hanımların en çok ilgilendiği konu.
Bayılıyorum güzellik konuşmaya.
Evet. Bir de koronada herkes evde kaldı. Daha çok kendini gördü, eksiklerini, hatalarını. Şimdi eminim herkes ekran başında bekliyordur. Acaba neler anlatacağız diye.
Hocam ne yaptık biliyor musunuz?
Evet.
Aynanın karşısına geçtik. Ay yok şuram şöyle, ay yok buram böyle. Şu bitsin korona, doktora gideceğim, şunu yaptıracağım diye kendimize hep böyle sıraladık yapacaklarımızı.
Değil mi? Açılsın her yer, başlayalım saldırmaya.
Ya. En çok da hocam böyle yeni uygulamalar da araştırdık.
Evet.
Ben mesela endopeel'i gördüm. Konuşalım mı endopeel biraz?
Tabii ki de.
Ne hocam bu endopeel? Merak edenler için.
Şimdi endopeel bizim için bir mucize gibi diyelim. Uygulama kolaylığı, hastalara verdiği etkiler anlamında baktığımızda çok kolay, güzel bir uygulama.
Hı hı.
Yağ asitlerinden üretilmiş olan kas lifleri arasında genişleme sağlayarak kastaki gerginliği artıran, yaklaşık 10 dakika ile 3 saat arasında tamamen etkilerini gösteren, o 8 ay ile 12 ay arasında da etkileri süren, aslında bizim cerrahi müdahalelere ya da işte ip askılarına rakip olabilecek güzel bir uygulama.
Hı hı. O kadar diyorsunuz. Peki etkileri, hani etkileri diyoruz ya, tam olarak etkisi ne hocam?
Kesinlikle. Evet.
Neyi sağlıyor ciltte?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kas liflerinin arasında dedik boşluk yaratarak kasın hızlı bir şekilde kasılmasını ve oradaki sarkmayı işte toparlamaya yarayan bir uygulama.
Hı hı.
Etkisinin 10 dakika içinde başlayıp 3 saate kadar tamamen etkisini göstermesi ve uygulamanın yaklaşık 8-12 ay sürüyor olması bu konuya, bu uygulamaya ihtiyacı olan hastalarımız için gerçekten güzel bir uygulama.
Gösteriyor.
Çünkü zaman hepimiz için çok değerli.
Hı hı.
İstiyoruz ki biz bir de her şey böyle yapıldığında hemen görelim.
Hemen. <laughs> Hemen istiyoruz.
Hani yaptırdık, çıktığımızda farkını görelim. Birileri bize desin ki aa sen ne yaptırdın, ne kadar güzelleşmişsin diyelim ya da evet saklayalım.
Sonra saklayalım. <laughs>
Onlar da çok fazla oluyor. Şimdi o tarz şeylerde bizim gerçekten vazgeçilmezimiz gibi bir şey bu. En güzel tarafı hızlı etkisi.
Hı hı.
Tekrar tamamen geri dönüş olabiliyor olması. Yani hiçbir yapılan uygulamadan dolayı hiçbir şey kalmadan tamamen eski haline dönüyor hastamız. Burada bir sıkıntı yaşamıyor. Hani genelde hep şey yaparız. Cerrahi müdahaleden niye korkarız? Sonrasında geri dönüşü olmadığı için.
Evet.
İşte ip askısından niye endişe eder hastalarımız?
Ya beğenmezsek?
Evet, olmazsa acaba geri dönüş olabilir mi diye.
Hı hı.
Fakat işte endopeel'in güzel tarafı, uygulamayı yaptık. Etkileri işte 8-12 ay sürdü. 12. aydan sonra etkileri gitti ve biz normal endopeel'i uygulamadan önceki halimize geri döndük. Burada şu var, hastalarımız merak edeceklerdi şimdi biz izleyen seyircilerimiz. Acaba geri döndüğümde hep şunu soruyorlar.
Eskisinden daha kötü olur muyum?
Hı.
Tabii aynen.
Alıştırırsak cildi diye.
Şimdi biz tabii ki kendimizi endopeel uygulaması ya da başka bir uygulamadan sonra da hep iyi halimize alışıyoruz.
Hı hı.
Sonra normale döndüğümüzde o halimizi beğenmiyoruz. Tekrar yeni bir arayış içine ya aynı uygulamanın tekrarı ya da farklı bir uygulamayla yeniden o halimizi yakalamak istiyoruz.
Hı hı.
Burada eski halimize eski halimizin daha kötüsü değil, mutlaka öyle olmuyor. Ancak dönebildiğimiz eski halimize, o da dediğim gibi işte 8-12 ay sonrasında, 8-12 ayda aslında baktığınızda güzel bir süre. Yarın ne olacağımızı bilmediğimiz bir dünyada 8 ay 12 ay bir uygulamanın cildimize yaptığı güzellik, işte kas tonüsünün artması, işte berraklık, parlaklık olması gerçekten güzel bir şey.
Hı hı. Peki hocam mesela işte benim yanaklarım sarkıyor hocam. Göz kenarlarım çok kırıştı.
Evet.
Alnımda çok derin çizgilenmeler var diyenler için uygulanabilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kasa yapılan bir uygulama, tabii ki bölgeler genelde değişebiliyor.
Hı hı.
Her kas bölgesinde uygulama yapılabiliyor.
Hı hı.
Ancak bizim en çok tercih ettiğimiz orta yüz bölgesi. Hani genelde görünen kısımlarda Avrupa'da yaklaşık 10 ülkede 13 yıldır uygulamaları yapılıyor.
Ha, bayağı da uzun süre uygulanıyor.
Ve bunun işte popoda, basenlerde, vücudumuzun diğer bölgelerinde işte karındaki sarkmaları bile evet kaldırma uygulamaları yapılıyor.
Uygulanabiliyor mu? Hı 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 hı.
Bizde daha çok en çok uyguladığımız işte popo kaldırma uygulamasında yapıyoruz ve işte yüz germe, yüzümüzün orta bölümünü işte bir askıdan bahsediyoruz ya hep, herkes işte bir Fransız askısı tutturdu gidiyor.
Evet.
İşte etkilerinin uzunluğu, daha çabuk oluyor olması, cerrahi müdahaleye gerek kalmıyor olması, tabii bunlar etken. Ancak bu da ona askıyla mukayese ettiğimizde uygulamanın kolaylığı, etkilerinin çok hızlı gözüküyor olması ve yaklaşık bir yıl sürüyor olması da işin kolay tarafı diyelim.
Hı hı. Bir de bakarlarsa daha uzun süre kullanmaları mümkün olur mu hocam?
Hayır.
Ciltlerine iyi baktıklarında yani 12 ay değil de belki 15 ay kullanabilirsiniz diyor musunuz?
Şimdi şöyle yaklaşık 8-12 ay diyoruz. Bu tabii ki 8 aydan aşağıya değil, ancak 12 aya kadar dediğimiz olay kişinin yaşam kalitesi tamamen.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı yaşayan, yaşam kalitesi yüksek olan bir kişi de yaklaşık 12 ay, belki 15 aya kadar çıkacaktır ama daha fazlasını umut etmek yanlış olur. Burada biz ne yapıyoruz? İşte endopeel uygulamasında hastamızı hekim arkadaş, bu işin eğitimini almış olan bir uzman arkadaşımız değerlendiriyor.
Hı hı.
Burada neler yapılabilir? Önce bu uygulama onun için uygun mu? Onu değerlendirdikten sonra kombine yapılabiliyor. Mesela işte yanında mezoterapi uygulamalarının herhangi birisi cilt kalitesini artırmak için ya da bir botoks, bir dolguyla desteklenebilir.
Hı hı.
Bazen biz aynı uygulamayı ip askısı ile birlikte yapıyoruz. Ne yapıyor? İşte ip askısından önce endopeli uyguluyoruz. Endopeel zaten yüzümüzün orta kısmını, orta yüz bölgesini yukarıya kaldırıyor. Arkadan iplerimizi takıp bıraktığımızda hiç ekstradan germeye bile gerek kalmadan kalkmış olan yüzümüzü zaten bir yıl etkileri sürecek olan endopelin desteğiyle Çok da harika sonuçlar çıkabiliyor ortaya.
Hı hı. Siz o zaman hocam şöyle yapıyorsunuz, doğru anladım değil mi? Mesela ben geldim hocam endopeel istiyorum dedim sizden. Siz zaten önce bir analiz yapıyorsunuz. Ne gerekiyor çıkartıyorsunuz.
Tabii ki hasta uygun mu? Uygulama yapacağımız bölge endopeel için uygun mu?
Hı hı.
Artı bir de endopelin şu yanı var. Yer fıstığı yağından üretildi. İçinde o da var. Yer fıstığına alerjisi olan kişilerde kesinlikle uygulamıyoruz.
Öyle mi? Hı.
Yani Güney Amerika kısımlarında daha çok görülen bir alerjik durum, ancak Türkiye'de de görülmeyecek diye bir şey yok.
Hı hı.
40 yaşından sonra özellikle ortaya çıkabiliyor ülkemizde de.
Hı hı.
Bunun iyi sorgulanması, hastanın bu tarz alerjik reaksiyonları olup olmadığı, alerjisi olup olmadığı değerlendirip ondan sonra yapılmalı diye düşünüyorum.
O zaman kimlere uygulanamaz kısmını konuşacak olursak yer fıstığı alerjisi olanlar anladığım kadarıyla uygulanamıyor.
Kesinlikle onlara uygulanamıyor.
Peki yan etkileri var mı hocam? Yani güzel bir uygulamadan bahsediyorsunuz.
Evet.
Bir yan etkiye sebep olur mu?
Şimdi her iğneli yapılan bir uygulamada olduğu gibi tabii ki yüzümüzde hafif kızarıklık, hafif ödem, bazen morluklara rastlayabiliyoruz bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak etkileri, bu yan etkiler en fazla 24 saat 48 saat içinde tamamen ortadan kalkıyor. Şişme, apse, ödem bunlar uzun süreli değil. Yaşam kalitesini bozacak kadar zaten ödem ve şişme olmuyor.
Hı hı.
Burada dediğim gibi hani ben yaptırdım, öğlen arası geldim, işte 15 dakikalık çay molasında yaptırdım. Yüzüm gergin bir şekilde iş yerine gidip çalışmaya devam eden hastalarımız bile oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Ay güzel, konforlu bir işlem demek ki.
Aynen. Bir de süre olarak çok kısa. Lokal anestezi uygulamasını yapıyoruz kremle.
Hı hı.
10 dakika 15 dakika anestezinin etkisini bekliyoruz. Akabinde uygulama da 10 dakika sürüyor. Yani bir botoks uygulaması kadar neredeyse diyebiliriz ama bir yıl etkili ve inanılmaz güzel görüntüler ortaya çıkıyor.
Peki hocam bazı uygulamaların mevsimleri vardır ya, şu anda da yaz aylarındayız.
Hı hı.
Hani her işlemi yaptıramıyoruz aslında.
Evet.
Bu işlemin bir mevsimi var mı?
Şimdi genelde hastalarımız dikkat edemedikleri için bizim önerilerimize uygulamadan sonra her uygulamada dikkat edilmesi gereken bir takım noktalar var.
Hı hı.
Burada biz hastalarımıza bunları anlatıyoruz. İşte diyoruz ki şunu yapmayın, bunu yapın. Hastamız dikkat edemediği için bazen ekstra komplikasyonlar gelişebiliyor.
Mesela hocam?
İşte diyoruz ki mesela botokstan sonra işte hamama, saunaya gitmeyin, örnek veriyorum. 3 gün, 4 gün veya bir hafta diyoruz. Hasta akşamı arıyor.
Dinlemiyor.
Hocam işte biraz alkol almayın diyoruz. Bir kadeh alabilir miyim diyor örnek.
Hı hı.
Ya da işte hocam ya 3. gün oldu, bugün gitsem olur mu? Ya birkaç gün gitmese aslında hiçbir şey kaybetmeyecek. Etkileri belki çok daha geniş ve güzel olacak. Süresi uzayacak. Bunu dikkat etmediği için biz bazı uygulamaları hastalarımıza kış dönemine erteleyebiliyoruz. Ancak bu da onların kendi iyilikleri için oluyor tabii ki. Burada endopelle ilgili eğer karar verecek olursak yaz kış uygulanabilen uygulamadır.
Hı hı.
Sadece kişinin o gün akşamı evinde istirahat edip hafif oluşabilecek olan ödemlere karşı buz kompresi yeterli geliyor.
Hı hı.
Güneşten zaten normalde biz hep uyarıyoruz hastalarımızı. Güneş koruyucu kullanın, kullanın, kullanın.
Korumaları. Hı hı.
Yani bunu kullandığın sürece zaten direkt güneşe de maruz kimse kalmıyor. Tatilde de şu anda maskelerimiz var yüzümüzde.
Değil mi?
Güneş koruyucularımızı da kullandığımız sürece ekstra dikkat etmesi gereken bir şey yok.
Belki tatile gitmeden önce bile yapılabilir. Kendini koruyacak bir ciltse bile.
Tabii ki de yapıp ertesi gün otobüse veya aracına binip tatile gidip orada 10-15 gün tatilini rahatlıkla yapabilir.
Değil mi hocam? <laughs>
Hiçbir engel yok.
Hocam hani hep diyoruz ya güzellik ağrılıdır, acılıdır, zordur, biraz katlanmak gerekir diye.
Evet. <laughs>
Bu işlemde ağrı acı durumu nasıl?
Şimdi acı olmuyor dersek yanlış olur. Mutlaka hafif acısı oluyor.
Oluyor mu? Azıcık.
O da şöyle, biliyorsunuz bu işte kullanılan enjektör uçları özel üretimdir.
Hı hı.
Minimum yani cam kırığı şeklinde diye tarif edilir. Minimum işte zararla veya hasarla cilde girer. Burada ilacı zerk ederken çok hafif bir yanma olduğunu hastalarım söylüyorlar. Ancak çok uzun süreli değil, o anlık bir şey yanma. Arkasından ikinci, üçüncü enjeksiyonu uygularken ilk yaptığımız neredeyse geçmiş oluyor.
Geçiyor bile.
O yüzden hani dayanılmayacak bir acı değil. Dediğiniz gibi her güzelliğin bir acı tarafı maalesef var.
<laughs> Güzelleşmek zor, kadın olmak zor hocam.
Evet, güzel. Evet.
Siz de biraz bizim nazımızı niyazımızı çekiyorsunuz aslında.
Yani idare ediyoruz artık.
<laughs> Peki hangi yaş aralığına daha çok öneriyorsunuz endopeli?
Evet. Şimdi endopeel uygulaması aslında baktığınızda sadece yaşlılıkta değil. İşte spor yapıp ya da tedavi amaçlı hızlı kilo veren kişilerde de bizim işte kasları işte sarkmayı kaldırdığımız ya da toparladığımız bir uygulama olduğu için 18 yaş üzeri işte 75-80 yaş aralığı diyelim alerjik şeyi de olmayan tüm hastalarımıza uygulanabilir.
Hı hı. Yer fıstığı alerjisi olmayan tüm hastalara.
Olmayanlar uygulanabilir.
Peki siz özellikle az önce bahsettiniz. Hani dediniz ki örümcek ağıyla da karşılaştırıyoruz bu işlemi diye.
Evet. Birlikte yapıyoruz. Evet.
Birlikte yaptığınız kişiler var mı yoksa yani karşılaştırmaya gidildiğinde endopeel bir tık daha ağır mı basıyor?
Mesela ben şimdi şöyle söyleyeyim, bir tık ağırlığından değil. Burada şimdi kişi tecrübelerimizden aslında biz faydalanıyoruz.
Hı hı.
Yani endopelin etkisi yüzümüzü germek. Zaten orta yüz bölgesi diye bahsetmiştim. Orta yüz bölgesindeki sarkıklığı gidermek.
Hı hı.
Genelde bizim yaptığımız askılarda da orta yüz bölgesini biz en çok uyguladığımız orta yüzü yukarıya kaldırmak, germek.
Hı hı.
Şimdi ip uygulamasından sonra hastanın 15 gün dikkat etmesi gereken önemli şeyler var. Ben mesela yüz korsesi taktırıyorum gece uyku halinde gerdiğimiz yüz korsesi yüzüne takıyor.
Yüz korsesi. Hı hı.
Şimdi bu ne yapıyor? Gece uyku halinde bilinçsizken iplerin kaçmasına engel oluyor. Burada işte endopeel bizim korse yerine geçiyor aslında.
Hı.
İplerin etkisi de her zaman söylüyorum ben.
Hızlı bir şekilde değil, 3. ay ve 6. ay arasında maksimum seviye çıkıyor diye.
Hı hı.
Burada biz endopelle yüzümüzü gerdik. Dedik ya 10 dakika ile 3 saat içinde tamamen etkileri gözüküyor diye. Zaten anestezi kremi ve sonraki uygulamanın hazırlığı yapılırken bu arada yüzümüz yukarı doğru gerilmiş oluyor.
Hı hı.
Hazır gergin yüze, zaten biz onu iple gerecektik oraya. Hazır gerilmiş yüze iplerimizi yerleştirdiğimizde hastada ekstra bir konfor. Çünkü dokuları germek için ekstra çekmemize gerek kalmıyor.
Hı hı.
Ne yaptık? İpin etkisi başlayıncaya kadar 3-6 ay dedik. O zamana kadar endopeel yukarıda tuttuğu için güzel sonuçlar alıyoruz. Hani birlikte kombine bir işlem başarılı oluyor gerçekten.
Peki biz iple kaş kaldırmayı duyduk hocam. Endopelle kaş kaldırma mümkün mü?
Endopelle kaş kaldırmamız tabii ki de mümkün ama genelde tercih ettiğimiz bir yöntem değil.
Yani mesela ben geldim, hocam badem göz istiyorum dediğimde endopelle değil de iple mi?
Evet. Botoks ve ip desteğiyle, yani botoks desteğiyle ip uygulaması yapıyoruz onu.
Hı hı.
Biliyorsunuz badem göz kaşın dış kenarından yukarıya biraz ve dışa doğru açılmasıyla oluşan bir uygulama. Bunu yapmak için mutlaka ipe ihtiyacımız var. Endopeel bunu tamamen istediğimiz oranda sağlayamaz.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Endopeel değil de burada ipi tercih ediyoruz. Önce botoksumuzu yapıyoruz. Akabinde iple geriyoruz. Yine orada da aynı endopelden aldığımız desteği botokstan almış oluyoruz aslında.
Yani yapılabiliyor. Sizin bu kombine uygulamalarınız çok hoşuma gitti.
Aynen. Şimdi hastayı değerlendirirken biz bir bütün olarak bakıyoruz. Ama genelde bize gelen hasta şöyle diyor.
Hı hı.
Hocam ben gözaltı dolgusu için geldim ama belki de gözaltı dolgusuna ihtiyacı yok. Onun bir tedaviye ihtiyacı var.
Hı hı.
İşte dudaklarımı dolgu yaptıracağım, alın çizgilerim var, kaş aram var. Hani bir karar vermiş olarak geliyor kendisi. Ama biz bunu değerlendirdiğimizde diyoruz işte size şunu şunu yapmamız gerekiyor. Çünkü doğru noktaları biz isabetli atışlarla hastanın gerçekten yapılması gerekenleri anlatıyoruz. Burada hasta bir düşünüyor, aslında orada bir şeyde kalıyor. Niye? Çünkü kafasında o bir fikirle geldi.
O bir fikirle geldi.
Acaba yanıltıyorlar mı? Ya da efendim ben onu farklı bir şey mi acaba? Olması gereken mi, olması gerekmeyen bir şey mi acaba gibi bir endişeye kapılıyor. Sonrasında bakıyor ki doğru adımdayız ve izleyeceğimiz yol da doğru olunca ne yapıyor? Kararını bizim belirlediğimiz hedefe doğru yöneltip bizim kararlarımız doğrultusunda doğru adımlarla ilerliyor.
Aslında hekimlerine güvenmeleri bu noktada çok önemli değil mi?
Kesinlikle ben hep söylüyorum.
İşleme kendileri karar vermesinler.
Yani ben şöyle hastayı çok seviyorum aslında. Bana geldiği zaman hocam ben artık kendimi mutsuz hissediyorum. Yüzümde bir takım sarkmalar var. Göz altlarımda çökmeler var. Hani daha güzel bir yüz görmek istiyorum. Ne bileyim kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Neler yapılabilirle geldiği zaman tabii ki bütçeyi de ona göre eğer bir referans aralığı da o uygulamalar için yeterliyse gerçekten güzel sonuçlar çıkıyor ortaya.